İç harcımızda tekrardan başladık hazırlanmaya. Bu şekilde karıştırarak ıspanaklı ekmeklerimize yapımına başlıyoruz. Biliyorsunuz deminki videoda iç yağlımızı hazırladık. İç yağlını hemen buradan gösteriyorum size. Böyle dinlenmeye bırakıldı. İç yağımız burada dinlenmede. Dinlendikten sonra bakın bak çok.
Onu da sana diye yapıyorum, oysa yapmayacağım.
Bu da bana diye, yoksa yapmıyormuş. Yani bu da barışmamızın şerefine herhalde. Niye biliyor musun şimdi yapıyorum? Orada kahvaltı hazırlıyorlar. İkide bir laf sokuyorlar. Süleyman sen bir şey yapmıyorsun. Süleyman sen bir şey yapmıyorsun. Ben de alın lan diyeceğim. Alın. Aha ben de size ekmek getirdim.
Ama bir tane az oldu.
Yeter. İnsan olan.
Ne bileyim ben sen ekmek yemiyorsun diye.
İnsan olan yeter. Sen bu ekmek yapımına ne zaman başlayacaksın?
Ama o 3 tane ekmek şeyi o.
Tamam.
Şimdi başlıyor işte.
Ekmek. Çünkü benim duş almam lazım.
Hemen başlıyor.
Hadi başla. Hayırlı sabahlar tekrardan. Sabahı şerifiniz hayırlı, gününüz aydın, mutluluğunuz daim, huzurunuz bol olsun. Allah'ım bu günleri arattırmasın. Ya Rabbim kim hastaysa şifa versin. Kim derdine derman arıyorsa derman versin. Bugün özlenen günlerde işte biz dünkü yoğunluğumuz eşyaları meşyaları gönderdik. Biraz rahatladık, biraz üzüldük, biraz ağladık, biraz sızladık. Boncuk Hanım sanki buradan hiç gelmeyecek gibi, taşınıyormuş gibi ağlamaya başladı. Dedim dur kız ağlama, dur kız ağlama sen. Ondan sonra ağlamadı tabii. Yalandan yere yaptığını çok biliyordum. Annem bir saniye içinde 10 damlalık gözyaşı dökebilir. Çünkü gerçekten bir tane film vardı eskiden. Fırat Kemal şeyin İbrahim Tatlıses'in Şu Fırat'ın suyu derindir geçilmez. Orada bir tane yaşlı bir tane adam vardı. Adama soruyorlar. Adam diyor ki sürekli ağlıyordu ya. Nasıl ağlıyorsun? Yani ne geliyordu aklına böyle? Yani sonuçta biz sana suni gözyaşı falan koymuyoruz diyorlardı. Ve adam diyordu ki borçlarım geliyor aklıma. Alacaklarım geliyor aklıma. Öyle ağlamaya başladım diyor.
Borcu yapmadan önce ağlasaymış ya.
Hiç hiç unutmuyorum o lafı. Şimdi Boncuk'a soruyoruz. Boncuk Hanım bir şey sorabilir miyim?
He.
Bu 2 saniyede ağlamayı nasıl becerebiliyorsun?
İçim akıyor.
İçi akıyor, tamam.
Gözümün yaşı ağlay ağlay kurudu. O da kimin bedduası biliyor musun?
Kimin?
Emine annenin.
Ne dedi Emin annem?
Emine anne boyuna diyordu ki kızım ağlay ağlay gözümün yaşı kurudu. Allah'ım sen de Emine anne. İnsanın gözünün yaşı kuruyormuş. Kurumaz diyordum. Öyle değilmiş.
Kuruyor mu?
Demek ki Allah seninki de mi kurusun dedi, ne dedi.
Demez kız Emin annem.
Demediyse de Allah demiş.
Mekanı cennet olsun.
İçim ağlıyor, gözümden yaş akmıyor.
İçim yanar yanar. İsyan. Biri gelir içeride. Bir sen anlamaz.
Bu diz kapağı insanın niye döner ki Allah Allah.
Anneciğim diz kapağı niye döner? Eskiden yaptığınız haltlar yüzünden.
Şimdi kilo aldığını biz bir şey yapmadık ki.
Yani ben aklıma genç şeyler geliyor ama söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Burada söylemez çünkü. Burası özel yer.
O şimdi ıspanaklı ekmek yemezdi.
Efendim? Efendim aşkım? Vallahi bu Ahmet de ha. Onu yemem bunu yemem. Vallahi şu sopayı vur kafasına. Geçen zaten poşete attı. Bir şey yapamadık. Hırsını bırakma. Kimse de öcünü bırakma. Vur kafasına. Dök kafasına. Ne diyorsun Ahmet sen de? Ne sanıyorsun sen kendini de? Vallahi ağzına tükürün de. Ne? Kadın dediğin güçlü olmalı. Kadın dediğin vurduğu zaman oturtturmalı. Ne oldu Çanakkale'de mermileri kim taşıdı? Kadınlar taşıdı. He? Bir tane kadının adı var mı orada şehit yazan?
Şerife, Ayşe,
Şerife kim? Ayşe kim? Çanakkale'ye gittin mi sen?
Kastamonu'nun karıları götürmüş.
Sen Çanakkale'ye gittin mi hiç?
Yok. Birisi çok söz verdiydi.
Kim o söz veren? Vay şerefsiz. Kim o?
Ama hepsi yalana çıktı.
Kim o yalancı? Vay yalancı köpek seni. Sen nasıl bir insansın oğlum? Anaya söz verip de tutmuyorsun. He? Karı dese gidersin. Kız dese gidersin. Hadi gidelim dese gidersin. Hı? Niye? Niye gidersin? Ah ulan sen var ya. Sen az keranacı değilsin. Sen var ya sen. Sen az şey değilsin. Ah. Kimin tohumu? Kimin? Kimin? Ahmet'in. Çıkı Bekir'in. Çuval Ahmet'in oğlu. Ne bekliyorsun ki? Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Sağ olun. Hayırlı günleriniz olsun. Bugünkü günlerde gerçekten çok güzel günler yaşayacağımızı düşünerekten sabah öyle uyandım. Sabah nöbete gitmeden bir baktım mutfakta tıkır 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 sesler geliyorken ben de hızlıca bir içeri gireyim dedim. Bir girdim, annemin elinde bir oklava. Ne yapıyorsun sen burada dedim. Ne yapacağım dedi, ekmek yapacağım. Tamam dedim, dolma nerede? Şurada. Ondan yiyebilir miyim? Hayır. Ekmek yiyebilir miyim? Hayır. Bunu yapabilir miyim? Hayır. O zaman tam ben gidiyorum dedim. Tamam git dedi. Ve sonra dedi ki bana hayır gitme gel sana ekmek yapayım. Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz ki bakın buradaki tavamızı zaten daha önceden ısıtmaya bırakmıştık. Tavayı daha önceden ısıtmaya bıraktığımız tavada bu tava işte ağzına tüküreyim, tava bu tava. Bu tavayı şimdi çık çık çevireceğiz. Şimdi burada ekmek yanmaması lazım. Bu da aynı kral gibi minik bir çaydanlık. Minicik bir çaydanlıkta çay içiyor beyefendi. Buradaki saatleri nereye aldınız? Saatte de bakalım ya.
Ya saat yok, ben deli olacağım.
Eyvah eyvah.
Benim karşımda iki tane saat olmayınca yapamıyorum ya.
Arkadaşlar iki tane saat olmayınca deli olurmuş ya. Saat eyvah eyvah.
Saat şimdi oraya da yok. Bir kötü saat koyduk bakalım onu.
Nereden alırız kötü saatleri de ya Rabbi.
Bozuldu şuradaki de.
Ya Rabbi. Allah'ım sen bize sabır ver.
Allah'ım sen bize sabır ver. Bir saatimiz bile yok bizim. Nerede ki bu saatler? Durdurdunuz mu saatlerin hepsini ya Rabbi? Evet, içimizi.
Lan buradaki oklavanın çarşıyı nereye?
Ben almadım aşkım. Ha, oo.
Ay 200 olmuş ekmek.
Vay be, gördün mü? 200 insanlar gibi ekmek de olmuş ha. Anne 200 insanlardan korkacaksın değil mi?
Ben 200 insanlardan, iki taraflı konuşan insanlardan aklım.
Korkar mısın? Yılan mı? Yılan. Sen bir yılansın diyor. O Ahmet'in mi?
Ha.
Ahmet'ime geliyor bak. Kocaçine ekmek yaptı sabahleyin. Sabahtan gördüm seni.
Bak şimdi gelince o ekmeği mancur konuştu nasıl surat yapacak?
Çok güzel bakıyordun. Kız senin adın neydi? Bana öyle yavaştan yavaştan gülüyordun. Kız senin adın neydi? Bakın arkadaşlar hemen böyle gösteriyorum tekrardan. İç harcını bu şekilde harcadığımız harcın nasıl lafsa harcadığımız harcın yarpağa baksana hiç doğramaya bile şey yapmamış. Vallahi elden pastan bakılmıyor. Yani bunun sanki şurada salyangoz mu var? Kız şurada şurada şurada.
Yok yiyecek insanın midesini bulandırıyor.
Ey, ay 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 ben yemem ondan.
Allah ıslah etsin. Ben onu belki 15 kere yıkayım, 15 kere.
Ay ben yemem ondan. Yıkadın mı? 15 16 kere yakacağız.
Tek tek gözlüğüyle bakıyor.
Gözlük hani senin gözlüğün mü var? He?
Va tabii gözlük yine gözüme yazar mı ki bilmiyorum de ya. Kim dedi şu karının koca karı?
Bak şuraya. Şuraya bas bas bas.
İki kardeşlerimin gözlükçü benim diyor.
Benim de kardeşim gözlükçü. Geçen Fatih'e gönderdim. Anasına gözlük için almamış yine para. Diyor dan diyor bu şey diyor gözlükçüye para vereceğim.
Murat 600 lira vermiş.
Ben sana burada dedim. Gözlükçüye para vereceğim diyor. Almıyor diyor oğlum diyor. Süleyman ödedi diyor. Ya dedim kardeş sen bizi ne sandın oğlum? Bahçede gördüm bahçıvan mı sandın? Ben adam gönderiyorsam oradan para almazlar dedim. Çünkü bizim her yerde şeklimiz vardır. Farkımız tarzımız. Çünkü biz Boyabatlıyız. Boyabat'tan çıktım yola. Sinop'ta verdim mola.
Ekmek açıldı.
Bak hiç özenmedim o ekmeğe.
Var ya şunu dışarı koy da soğusun ha.
Var ya şunu dışarı koy da soğusun. He? Var ya. Bu da mı çöpe atılacak?
Var.
Var ya şunu dışarı.
Özenmedim.
Bak.
Yahu vallahi bunların aklına sırrına iremem. Ekmeğe özenme ekmek bu. Allah'ın yarattığı ekmeğe özenmesi nasıl oluyor?
Özenmedim çünkü krala yaptım. Bak şimdi özendiklerini göreceğiz. Bak şimdi ona. Ay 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 ay. Ay ne yaptın? Ay ne yaptın kız sen? Kız sen ne yaptın buraya?
Yalan söylediğim.
Neyse şimdi ben yavaştan kaçıyorum. Bir tane iç harcı görelim. Ondan sonra ufaktan ufaktan.
Sen gideceğin saatte pişireceksin ekmeği öyle.
Ben daha saat 7.30 oldu.
Gevşek.
Ben duşa girip çıkacağım hemen. Evet arkadaşlar görüyorsunuz ekmeği tekrardan söylüyorum. Vallahi uzattırmayın bana artık yeter. Yeter artık vallahi bunu aldım. Vallahi daraldım yeter. Bakın bu ekmeği tekrar söylüyorum. Ahrazlarımız var bazılarımız anlamıyor. İç harcı bu. Ispanak, soğan, yumurtayı tavada yağda yumurta yapıyoruz. Ondan sonra karabiber, tuz ve pul biber koyduktan sonra kıyması olan kıyma katabilir.
Kıyması olan kıyma katabilir. Biz kıyma yok diye kıyma katmadık.
Bırakın şimdi kıymayı. Kıymayı bıraktık. Buradan geliyorsun bunu içine koyuyorsun. Buradan tavaya koyuyorsun. Tavayı önceden ısıtıyorsunuz. Önce ısıttığınız tavayı. Ha yandı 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 yandı. Çevireyim ben, çevireyim ben. Ben çevireyim. Ben çevireyim kız çevir kız çevir kız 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 kız. Ah Allah ne diyeyim sana. Vallahi billahi.
Ben ona göre ayarladım.
Ekmek aynı ebemin suratına dönmüş ya. Baksana kırış kırış. Kırış kırış. Ha şimdi şöyle bir bakalım. 2 dakikadan tıkır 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 tıkır. Sen fare misin dediler. Hayır ben kediyim dedim. Sen dediler karga mısın? Hayır ben kartalım dedim. Sen köpek misin dedi. Hayır ben kurdum dedim. Her şeye bir cevabımız olan Sarıların Sülo bugünlerde yine çok çeneyi vurmuştur. Çeneci Süleyman bugün ve kaçar ve gider. Kendinize çok çok iyi bakın. Şu iç harcını yaptıktan sonra ben koşacak duşuma gireceğim. Duşumdan sonra koşarak işime gideceğim. Bugün nöbetçiyim. Nöbetçi olanlara da Allah kolaylık versin. Hadi iç harcını at da ben de gideyim ablacığım. Ne olursun vallahi daraldım ablam. Ablam güzel ablam.
Biraz kalın yaptım ekmekleri.
Kalın yap. Boş ver. Boş ver.
Yani bir kişi doysun diye.
Bir kişi doysun doysun. Ha tamam. İyi, tamam. İç harcını tekrardan gösteriyorum bak. Bakın abi. Hemen gösterdim iç harcını böyle. Tekrardan tıkır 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 yaptık. Bunu eliyle dağılıyor. Eliyle dağıttı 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 dağıttı. Hemen böyle içine baktık. Hiçbir şey yok. Salyangozları aldık çünkü. Çünkü salyangoz biliyorsun ıspanağın en çok sevdiği şeydir.
Tüh, yiyecekse herifin midesini bulandıracak ya.
Bas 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 iyi bas bak. Kollara basmıyorsun. Bak açık orada bak açık ha. Bak burası açık kaldı. Bak anneciğim bak ha.
Benim parmaklar uyuşuk uyuşuk. Gece sabaha da kıvır kıvır ötüyor.
Parmak parmak. Neyse. Hadi şimdilik ben kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.